Dün güzel bir, e, coşkulu bir haberle kapatmıştık. Bugün de bu coşkulu güzel son dakika gelişmesiyle açmış olduk. Şimdi efendim çok merak ettiğiniz dosyalardan biri altı Şubat'tan beri kayıp. E, Cevat Demir, e, Diyarbakırlı bir ailenin, düzgün bir ailenin oğlu, evli, çocukları var. Fakat Mersin'de de işler yapıyordu. Orada bir kadınla bir beraberliği de vardı. Fakat altı Şubat'ta gittiği Mers- Mersin'den Alanya'ya gidiyorum diye insanlara söylediği iddia ediliyor ve ondan sonrasında Cevat Demir'den hiçbir haber alınamamıştı. Fakat yeni gelişmeler var. Kemal Bey o yüzden baba burada. Hepinizle birlikte o da e, bazı gelişmeleri burada öğrenecek.
altı Şubat'ta esrarengiz şekilde kaybolan iki çocuk babası Cevat Demir'den dört aydır haber alınamıyor.
Doğruyu söyleyin ki ortada bir tane genç kayıp. Ne cezanız, ne hatanız, neyiniz varsa adalet önünde hepiniz verin, o dahil. Ama kaybolan, cigeri yanan bir ana baba var. Bunu tespit edin bize kardeşim, biz sizde bir şey istemiyoruz ki.
Cinayet masasına geçen dosyada sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Kemal Bey ve eşi ifade verdiler, şikayetçi oldular. Bu arada iyi bir haber de daha verebilirim size. Ee, bu dosya, yani kayıp Cevat Demir dosyası da Cinayet Büro'ya geçti. Bundan böyle daha kapsamlı, daha teknik bir e, çalışma yapılacak ve Cevat Demir'in başına ne geldiği konusunun da yakında açıklığa kavuşacağını düşünüyoruz.
Mersin'de neler oluyor? Birazdan.
Evet sevgili seyirciler, Cevat Demir'le ilgili bütün merak ettiklerinizi bu yeni gelişmelerle en azından bir kısmını öğrenmiş olacaksınız. Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim, iyiyim.
İyi olacaksın, ayakta duracaksın, sağlam duracaksın. Bazı gelişmeler var evet ama bu e, çok çok kötü şeyler değil, inşallah da değildir. E, sadece şu kadarını söylemek istiyorum. otuz sekiz yaşında değil mi Cevat?
otuz altı.
otuz altı yaşında, üç tane çocuğu var.
Evet, evet.
E, eşi evde kocasını bekliyor. Annesi oğlunun dönüşünü, kardeşler aynı şekilde. E, Mersin Emniyeti e, Cinayet Büro Amirliği gerçekten e, çok güzel bir çalışma sergiliyor. Olay e, Cinayet Büro'ya geçtiği andan itibaren dosya çok güzel, çok dikkatli e, bir çalışma sergiliyor ve e, bazı e, üç ayrı ilde operasyonlar yapıldı ve son dakika gelişmesini şöyle ekrana getirebiliriz. Efendim bu süreçte son zaman günlerin bir gelişmesi, on bir kişi gözaltına alındı. Bunların içinde Pınar var, Pınar'ın oğlu var, kasap dediğimiz kişi var. Fakat onlar serbest bırakıldılar. Şu anda emniyette yedi ya da sekiz kişi e, Gözaltı süreleri uzatıldı ama bütün gelişmeleri muhabirimiz Murat bize bütün detaylarıyla anlatacak. Şu kadarını söyleyebilirim sadece, bir araçtan bahsediliyordu. Hani oradan hikaye paylaşmıştı, Alanya'dayım vesaire. Bu araç bulundu. İçinde bir e, kana rastlandı. Bu kan aileden alınan, biliyorsunuz anneden babadan kan örneği alınmıştı. D N A karşılaştırması yapıldı ve Cevat Demir'in kanı olduğu ve babayla uyumlu, anneyle uyumlu olduğu belirlendi. Bu kadarını ben söylemek istiyorum. Diğerini de e, muhabirimiz Murat bütün detaylarıyla anlatacak. Muratçım merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Çok teşekkür ederim. Evet, Cevat Demir dosyasında e, hem gelişme yaşanıyor bir taraftan, bu bizi tabii bir şekilde mutlu ediyor ama e, bu kan bulunması, aileyle eşleşmesi de tabii ki e, bir soru işareti ve üzün, üzücü bir durum. Evet Muratçım.
Evet, tam yüz yirmi üç gün önce kaybolmuştu Cevat Demir. Diyarbakır'dan Mersin'e gelmişti ve bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Aradan geçen yüz yirmi üç günün ardından dün çok hareketli saatler yaşandı Mersin'de. Cevat Demir'in şüpheli kaybı ile ilgili on bir kişi gözaltına alındı. üç ayrı şehirde operasyon düzenlendi ve on bir kişi gözaltına alınarak Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro e, Amirliği'ne getirilerek burada soruşturma yürütülüyor. Bu on bir kişi içerisinde kimler var ki yayınlarımızda çokça sık dile getirmiştik. Öncelikle e, Cevat'ın arkadaşı Pınar vardı. Pınar'ın erkek arkadaşı e, Cihan ve Pınar'ın oğlu Cemal ve yine Alanya'da Cevat'la sorun yaşayan e, Hüseyin Bey e, Mersin'e getirilerek soruşturma kapsamında gözaltına alınarak Mersin'e getirildi. E, ve yine e, siz az önce ifade etmiştiniz, e, bunlar serbest kaldılar ama e, Cevat'ın akrabası olan Metin de dahil olmak üzere yedi kişi şu an gözaltı süreci devam ediyor. Ek gözaltı süre.
Çok özür dilerim Muratçım. Burada hemen bir virgül Kemal Bey'e dönmek istiyorum. Kemal Bey, şu anda yedi kişi e, gözaltı süreleri uzatıldı ve üç gün daha e, ifade verecek. Tabii ki bunlar herhangi bir e, suça karıştılar ya da Cevat'ın başına bir şey getirdiler anlamında değil. Bunlar üç gün gözaltı süresince e, sorguda olacaklar, e, ifadelerine başvurulacak ve e, hiçbir şeyle alakaları yoksa serbest de bırakılabilirler şu anda. Ama Metin sizin hem akrabanız hem de çok yakın arkadaşıydı Cevat'ın ve e, o da şüpheliler arasında ve de gözaltı süresi uzatılanlar arasında. Ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Metin'le ilgili kötü bir şey düşünmüyorum.
Hı.
Metin'in Cevat'ın başına bir şey getireceğine yani inanmıyorum, inanmak da istemiyorum.
Metin biz Mersin'e gittiğimiz günlerde de geldiğimizde de Diyarbakır'da da kendisiyle karşılaştım. Gayet sakin, gayet düzgün konuşan ve bu işin çözülmesini isteyen bir insan. E, tabii soruşturmanın selameti açısından içeri alınmış olabilir. Yani hiçbir şey e, belli olmadan bir şey diyemem.
Evet.
Evet.
Ben sadece akrabanız olduğu için e, duygularınızı öğrenmek istedim.
Hayır, hayır. Yok.
Çünkü ben daha önce Metin bizim programımıza katıldı. Birazdan da onun röportajı ve canlı yayındaki soruları, cevaplarımız gelecek ekrana.
Heh.
E, size de bunu sormuştum. Katiyen toz, toz kondurmamıştınız.
Evet.
Ama gözaltına alınmasını da normal bir prosedür olarak görüyorsunuz.
O normaldir, normal. O normaldir.
Hı hı.
Olayın selameti açısından normaldir. Olayın dağıtılması, şüphenin genişletilmesi açısından normaldir. Ben dün de söyledim. Fakat benim duyduğuma göre mesela Van'dan da alınan olmuş, Diyarbakır'dan da alınan olmuş. Çok geniş bir operasyon çıkacak.
Çıkacak. Peki Muratçım devam et canım.
Evet, bu yedi şüpheli hakkında, Metin'in de aralarında bulunduğu yedi şüpheli hakkında ek gözaltı süresi alındı ve şu an soruşturma gizlilik içerisinde yürütülüyor ki Mersin Emniyet Müdürlüğü çok ciddi, çok titiz bir çalışma yürüttü diyebiliriz. Belki biz yayınlarımızda bunu çok fazla ekrana getiremedik ama bu süreç içerisinde Mersin Emniyet Müdürlüğü ile çok ciddi bir çalışma yürütmüştük. Bu çalışmada da çok titiz bir çalışma vardı ve adım adım artık sonuca gidiliyor diyebilir bilirdik ki bu da artık bu gözaltılarla artık yavaş yavaş sonuca gidiliyor diyebiliriz ki Cevat'ın paylaştığı iddia edilen bir durum vardı. WhatsApp üzerinden bir durum vardı. Bu durumun nereden paylaşıldığını, hangi araçta yapıldığı ve bu araçta yapılan çalışmada da çok güçlü delillere ulaşıldığı bilgisi şu an elimizde mevcut. Yine gözaltılar dışında ifadeye davet edilen kişiler de var. Şu anda bu kişiler de ifadelerini vermek üzere e, cinayet büroya geliyorlar. Bu ifadeler de alınmaya devam ediyor ama e, süreç henüz e, yeni devam ediyor. Bizler de Emniyet Müdürlüğü önünde gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz.
Peki Muratçım bu arabada bulunan kan ve o kan örneğinin, o kanın e, Cevat'a ait olması, kan örneğinin de aile, babayla ve anneyle uyuşum, e, uyuşması. Bu konuda senin bir yorumun olur mu?
Elbette ki yedi kişi hakkında ek gözaltı süresi alınması ve halen e, gözaltı sürelerinin devam etmesi e, şüpheleri ister istemez bu noktaya, bu doğrultuya çeviriyor. E, bu araç içerisinde bulunan e, kanın e, Cevat Demir'e ait olması ki bu artık e, yasal olarak da belirlenmiş durumda. Bu kanın Cevat Demir'e ait olması şüpheleri arttırıyor. Bu yedi kişi üzerine arttırıyor özellikle. Ama tabii ki sonucu bekleyip göreceğiz.
Peki Murat, kanın miktarı ile ilgili bir bilgi var mı? Yani ne kadar kan?
Ha, şu an için şu an için bu noktada bir bilgi elimizde mevcut değil. Bizler de araştırmamızı sürdürüyoruz.
Evet, e, şimdi teşekkür ederim Muratçım. E, bu şüpheliler arasında e, üç günde gözaltı süresi uzatılan ve aynı zamanda uzaktan akrabanız oluyor Metin sizin.
Evet, evet.
Uzaktan akrabaları olan ve bizim de yayınımıza katılıp sorularımızı cevaplayan, hatta e, bir araçla alımıyla araçların işte takas edilmesi, bir şey satımı vesaire gibi bazı ihbarlar gelmişti. Metin de galerici olduğu için biz bu soruları da yöneltmiştik kendisine. Ama e, halen Kemal Bey diyor ki bu normal bir prosedür, ben Metin'den kötü bir şey beklemiyorum diyor. Bu Metin kimdi? Bize sorularımıza ne cevaplar vermişti? Bir tekrar onu izleyip hatırlayalım efendim.
Cevat Demir dosyasında emniyette hareketli dakikalar yaşandı. Yapılan operasyonla gözaltına alınan isimlerden Cevat'ın akrabası Metin yayınımıza katıldığında neler söylemişti?
Yani bunlar şüpheli değil mi Metin, bu, bu, bu durumlar?
Ablam hem şüpheden öte yani ben kendim e, şu an çıkayım şu caddenin önünde bir video çekeyim. Atıyorum ben diyorum İstanbul'da işte Star T V'nin önündeyim. Kim nereden bilecek ben neredeyim?
Ay, yüzünü görmüyoruz, elini görmüyoruz, hiçbir şey görmüyoruz.
Hayır hayır abla, o yayın kesinlikle baştan sona yani e, boş bir yayındı.
Pınar'la gidecekmiş Alanya'ya bu arada.
Çünkü sadece bir yol, ne eli var ne ayağı var. Benim de gidip geldiğim bir yoldur Alanya. Ben o virajlarda hiç öyle canlı yayın da yapamam.
İl...
Ablam ayı tam e, olarak sizi yanıltmayayım.
Ha.
Zaten ben geldim burada Müslüm arkadaşla aynı tarihti çünkü burada onu gördüm. E, üçü ya da dördü. O gün burada gördüm onu. Ondan sonra da zaten bir daha görmedim.
Her konuşmasında Pınar'ı işaret ediyordu.
Cevat para yediriyordu e, diyorsun ya da e, parasını heba ediyordu bu Pınar'la ortaklık yapacağım diye e, açıp açıp kapatılıyor, iflaslar ediliyor ve Cevat para kaybediyor.
Evet. Evet, bir de son zaten parası vardı. İş yapacaktı diye parası da vardı onun. Alanya'ya gitmeden önce.
Cebinde mi taşıyordu parayı?
Cevat üç lüks araca el koymuş muydu?
Lira.
Bu eğer bir araç ticareti olsa yani bugün herkes önce kendi akrabasına söyler. Ben burada araç alıp satıyorum. Önce gelir bana der böyle bir şey. iki üç aya bir gelir buraya Cevat. Gelir bana der ki bak benim alacağım var. Ben bu arabayı aldım ne diyorsun? Hiç öyle bir şey bana danışmadı. Ya bu nereden çıktı bu mesele onu da bilmiyorum.
Metin bu iddiayı her defasında yalanladı.
Peki sen ya da amca oğlun Cevat'la hiç iş yaptınız mı? Ona borcunuz harcınız var mıydı?
Yok ablam, bizim ne alacağımız ne vereceğimiz hiçbir şeyimiz yoktu bunun.
Yani sizin arabalarınıza falan el koymadı gelip değil mi?
Yok ablam yok, Cevat'ın zaten öyle öyle kapasitede biri değil yani öyle şeyde biri değil çocuğu.
Şimdi bu dosya cinayet büroya geçti Metin.
Doğrudur abla.
Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani ben tam yerinde isabetli bir karar diye değerlendiriyorum.
Cevat Demir'in başına ne geldi?
Evet, e, gözaltı süresi uzatılanlardan biri de dediğim gibi Metin'di ve Metin'i de ekranda bir kez daha hatırlamış olduk. Sorularımıza verdiği cevaplarla. Dediğim gibi üç ayrı ilde operasyon e, başlatmıştı. E, Mersin Emniyeti Cinayet Büro Amirliği ve e, adı geçen, dosyada adı geçenlerle beraber pek çok kişiyi de gözaltına almıştı. Şimdi e, o dönemde tabii bütün dikkatler, sizin de öyle şüpheleriniz Pınar, yani yıllardır bir beraberlik yaşadığı, hep gelgitler yaşadıkları bir ilişki, biraz da böyle agresif bir kadın olan Pınar'ın üzerinde yoğunlaşmıştı. E, Pınar, Pınar'ın oğlu ve bu Alanya'da husumetli olduğu, daha doğrusu davalık olduğu e, Cevat'ın e, kasap olan kişi e, serbest bırakıldılar. Peki neden gözaltı süresi uzadı diğerlerinin? Neden uzar Hasan Bey?
Şimdi on bir kişi gözaltına alındı ee, ve eğer ki gözaltına alınanların sayısı üçten fazlaysa mahkeme kararıyla bu dört güne kadar uzatılabilir. üç kişi zaten ifadesi alındıktan sonra serbest kalmış. Kalan yedi kişiyle ilgili gözaltı süresinin uzatılmasının iki tane sebebi vardır. Bir, şimdi biz e, Mersin e, Cinayet Büro ile e, bir şekilde hani dirsek teması içerisindeydik devamlı. Programa katılanlar, ona onlara ilişkin bilgiler devamlı görüşüyorduk. Beklediğimiz bir takım teknik veriler vardı biliyorsunuz. Belli bir sürede yayını soruşturmanın selameti açısından da yani böyle tam manasıyla götürmemiştik. İşte o beklenen teknik verilerin tamamı dosyanın içerisine geldi. Bu teknik veriler nelerdir? Bir, H T S kayıtlarıdır. H T S kayıtları sizin şu yanınızda taşıdığınız telefondur. Nerede olduğunuzu, hangi mıntıkaya gittiğinizi, nerede yattığınızı, nerede kalktığınızı belirten en önemli delillerden bir tanesidir. Biliyorsunuz daha önceden birçok kişinin, Metin dahil herkesin ifadesi alınmıştı. İlk başlarda Pınar dahil, Metin dahil. Şimdi o zaman ifadeler alındığında H T S ve tek, tabii H, kayıp olarak sen neredeydin, sen neredeydin tarzında cinayet büro, kayıp büro bu konuyla ilgili beyanları almıştı.
Kayıp olarak bir de.
E şimdi ilk beyanlarla teknik verilerle desteklenen e, o şeyler sunulduktan sonra uyuşmayınca birinci ifadede neden yalan söylediği noktasında çelişki olan kişileri tuttular. Bu yedi kişi işte bu sebeple burada.
Öyle mi?
H T S ile birlikte bir takım kamera kayıtları vesaire de dosyanın içerisine girince e, artık bu yedi kişinin üç gün daha sorgulanması ve daha önceki beyanları arasındaki çelişkinin giderilmesi, eğer giderilmezse mahkemeye sevk edileceklerdir diye tahmin ediyorum.
Üç gün daha. Peki hocam, e, arabada, o söz konusu arabada e, kan bulunuyor ve o kan Karşılaştırma yapılıyor aileyle, Cevat'la babanın ve anneyle uyuş gösteriyor. Bunun anlamı ne olabilir?
Şimdi kanın nerede bulunduğu ve miktarı önemli. Acaba hayatla bağdaşmayacak derecede mi? Yani yayılımına, e, miktarına bakılır. Mesela üç dört litrelik bir kandan bahsediyorsak o hayatla bağdaşmayacak. Yani öldü demektir. Ama az bir miktar kansa hani dayak yemiş veya bir şekilde yaralanmış ve o kan da akmış olabilir. Bir de tabii bagajda bulunmasıyla koltukta bulunması arasında çok büyük fark var. Yani bagajda bulunması ne demek? O etkisiz hale, hareketsiz hale getirildi ve ağır yaralıydı, kanıyordu. En azından bagajda o şekilde durdu demek. O yüzden yeri ve miktarı çok önemlidir kan bulgusunun.
Ee, şimdi tabii bu bilgiler yavaş yavaş e, biz ediniyoruz ama emniyet de haklı olarak soruşturmanın selameti açısından şu anda da halen sorgusu devam eden yedi kişi var. E, dolayısıyla bazı bilgileri de e, paylaşmamakta haklılar. Kemal Bey, ne diyorsunuz? Bir aşama kaydediliyor. Yani bir yerlere şu an gidiliyor aslında baktığınızda.
Ulan Serap Hanım, ben çocuğun başından beri yaşamadığını düşünüyordum. Açık net diyeyim. Çünkü Cevat hiçbir şekilde ne telefonunu kapatmış, ne ailesiyle bağını kesmiş ve hiçbir şekilde ortada jilet gibi kesildi. Bir haber yoktu. Ve benim çevrem, halen de ben bu seferde Diyarbakır'a giderken çevrem bana diyordu ki alın bu Pınar'ı, bu kadının bu çocuğu bu şekilde ortada kaldıracak gücü yoktur. Ben tahmin etmiyordum.
Çok çok zor.
Ve bekleyin, biz hani oğlumuz kayıptır. Biz ikinci bir kere kendimizi suçlu duruma düşürmeyelim.
De ailenize de yakışmaz.
Hayır, zaten ben kesinlikle buna müsaade etmedim, etmem de. Fakat şu anda mesela diyorum üç ayrı Diyarbakır, Van, bir de Alanya üzeri şeyler var. Merak ediyorum bu arabanın nerede de olduğunu merak ediyorum. Bu araba acaba neredeydi? Mersin'in içinde midir, başka, başka yerde?
İşte bunlar emniyette şu anda bilgiler.
He. Şimdi Cevat e, birinci ayın otuz birinde evde çıkıyor. Telefon, bütün telefon kayıtlarını, eğer onu, eğer kızının telefonu biz zaten emniyette vermiştik. Onun kaybolacağını ben kesinlikle kaybolmaz diye biliyordum. Şimdi e, birinci ayın otuz birinde Diyarbakır'dan geliyor ya, yani ikinci ayın birinden dördünde kayboluyor bu. Yani dört günlük bir yaşantı orada, zaten bu olay örtbas edilemez. Çünkü yaşadığımız bu teknoloji çağında mümkün değildir. Ama bilmiyorum, kuşkuluyum, korkuyorum. İnan et benim ruh halim bozuk.
Neden korkuyorsunuz Kemal?
Korkuyorum, yaşamadığımdan korkuyorum. Çünkü o yaşarsa biz yaşayamayız. Yani ne bileyim.
İnanın bulunmaz bir insandı. Neden yaptılar? Bu hep çıkardı, çıkar, menfaat. Bilmiyorum artık.
E, zaten olayın böyle çek, senet, para mevzusu olduğu düşünülüyor e, yetkililer tarafından da. E, şu anda size buradan verebileceğimiz bilgiler bu kadar ama e, gerçekten Mersin Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro e, çok çok iyi bir çalışma yapıyor ve onlar da şu anda çok çok daha fazla bilgiye sahipler.
Serap Hanım, ben e, Mersin geldim ya, Mersin'e gittim, kan örneği falan verdim. Geldim buraya, tam kanaat vermiştiler bana. Tam da inandım onlara. Gerçekten de inanıyorum, güveniyorum. Kendilerine de telefon açtığım zaman ga- gayet nazik bir şekilde cevap veriyorlardı. Yengeme selam söyle falan diyorlardı. Bu beni çok memnun ediyordu. Yani minnettarım.
İyi ki varlar.
İyi ki varlar tabii ki. Bakalım, bekleyelim, görelim diyecek bir şey yok.
Şimdi bu arada e, anneyi ve babayı, yani Kemal Bey'i ve eşini Emniyet Müdürlüğü davet edip bir de kan örneği aldığında açıkçası biz kendi aramızda bunu Tabii.
Olan olmuş.
konuşmuştuk ekran, yani kamera arkasında. Yani bunun içinde muhakkak ki biri bir kanla karşılaştırılacak bir örnekle Tabii, karşılaştırılacak duygusunu, kuşkusunu, şüphesini zaten taşıyorduk ve e, düşündüğümüz gibi de oldu.
Tabii,
İşte arabada rastlanan bir kan örneğinin e, Cevat'a ait olup olmadığının tespiti içinmiş meğerse ve ona ait çıktı. E, şimdi Allah korusun ama e, emniyetin daha çok bilgi var. Yine de siz kalbinizi bozmayın. İnşallah e, bilmiyorum, bir şey diyemiyorum. Yani sizi umutlandırmak da istemiyorum, umutsuzluğa da sürüklemek istemiyorum.
Ser Serap Hanım, bu suçu işleyenler yakalansın. O da benim için bir tesellidir ki yakalanacaklar. Ömrüm yaşadığı müddetçe yeme içme haram olsun. Bu insanları bir yakalasınlar. Bakalım şimdi ne diyeyim? Yani ben engel olmasaydım şimdi gitmiş demeseydim herkes bir şey diyordu bana. Kimse beni anlamıyor, eşimi anlamıyor. Yani ruh halimiz bozuk. Yatamıyoruz, gece kalkıyorum, kimseye yansıtmak istemiyorum. Bak dört ay, bu beşinci ayda oldu, iki gün alıyoruz. Benim buralara gelip gitmem, bunu işin ekonomik boyutu çok yüksek. Orada beslenen torunlarımdır, ailemdir, geçinme durumları, benim gelip gitmem. Kimse beni hiç anlamadı, hiç dışarıya yansıtmadım. Belki binlerce insan, yani binlerce demeyeyim, onar kişiler bana para teklifinde bulundu, yardım teklifinde bulundu, ihtiyacım falan katiyen hepsini reddettim. Kimseye demedim ben şuyum ya buyum.
Kemal, Kemal Bey, lafınızı bölüyorum, çok özür dilerim, unutmayın ama reklama gitmem lazım.
Sadece tamam.
Evet, Cevat Demir dosyasında Flash gelişmeler oldu. on bir gözaltı, daha sonra serbest bırakılan, özellikle gözlerin üzerine çevrildiği Pınar, Pınar'ın oğlu ve Alanya'daki kasap olan kişi e, serbest bırakıldı. Şu anda e, gözaltı süreleri uzatılan yedi kişi var. Bunlardan bir tanesi de Metin isimli akrabaları Kemal Beylerin hem de e, Cevat'ın çok yakın e, arkadaşı. E, ve e, siz de bu arada da Cevat'ın o dönemde durum paylaştığı iddia edilen araç bulundu. Araçta kan izlerine rastlandı ve bu kanda baba Kemal Bey'le ve annesiyle e, uyum gösterdi. Size cümlenizi bölmüştüm, kusura bakmayın, buyurun. Bir, bir buçuk dakika konuşabilirsiniz Kemal Bey.
İnan et ben ne, ne diyeceğimi bilmiyorum. Kendime de aileme de sabır diliyorum. Failler yakalansın. Oğlumun cenazesini bulayım, bir dikili taşım olsun. Ve bunu yapanlar zaten en ağır bir şekilde yargılanacaklar, ceza alacaklar. Anladığım kadarıyla da her şey tespit edilmiştir.
Evet.
Ee, ne diyeyim? Burada çıktık yayına Serap Hanım. elli tane yalan, yanlış beyanlar, konuşmalar hepimiz şahit olduk. Ben bunların hepsinin yalan olduğunu biliyordum. Fakat zaman kısıtlaması nedeniyle bunları ifade edemiyordum. Cevat ben çıkardım sigortasını, bin, tam bin sekiz yüz yirmi gün inşaat işçiliği vardı ki bu mesela normal devlet işi yaptığı inşaatlardır. Diğer diyelim ki yapsatlarda veya villalarda falan sigorta yatırılmaz. Cevat'ın geliri işçilikti, taşeronluktu, inşaatlarda çalışıyordu. Bunu kim ki Cevat'ı bu yola sürüklemişse de bu çocuk dedim ya deli dolu, onu bu yola itmişler. Yoksa Cevat öyle paragüz falan insan da değil. Ve çok mert, çok atik bir insandır. Allah hakkımızı bırakmasın. Bekleyelim görelim Serap Hanım. Ne diyeyim?
Bekleyelim, görelim. Bu arada yayında yalan dolan söyleyenler dediniz ya, onlar da bir avantaj olabiliyor.
Evet. E, e, e.
O yalan dolanlar da gerçeğe ulaşmada bazen hem bize hem emniyete bir rehber olabiliyor.
Evet. Evet.
Onun için onları da bence kıymetli buluyorum ben, o yalanları da.
Evet.
Yalan söylesinler ki sonra gerçekler ortaya çıksın araştırmalarla.
Serap Hanım, kimse bizi kötüleme kalkışmaz. Biz sevilen, sayılan belli bir ailedeyiz. Şimdiye kadar hiç böyle söylemedim ama yani bilmiyorum, tamam gençtirler, cahildirler, hareketlidirler, değişik hatalar yapabilirler ama Cevat çok düzgün bir insandı.
Siz hiç merak etmeyin Kemal Bey.
Atik düzgün. Hı.
Televizyon bir aynadır.
Evet.
Seyirci size baktığında çok güzel şeyler görüyor ve bunu da yazıyor.
Evet.
Lütfen bunu da unutmayın.